Üzgünüz. Hani oyuna mı üzülelim? Bu oynanan oyunun hakkını alamama gibi bir durum var. Ona mı üzülelim? Gerçekten oyuncularım adına çok üzgünüm. Haftalardır güçlü bir oyun oynuyoruz. Bir oyunumuz var, bir sistemimiz var. Bunu genç oyuncularımızla oynadığımız Süper Lig'de domine edebiliyoruz. Bu oyunun ve sistemin gücü. Bunu geliştirmek, bunu değiştirmek özel ve önemli. Aynı zamanda bunları değiştirip geliştirirken de yarışmak çok zor. Dolayısıyla her hafta üstüne koyuyorlar. Ama dediğim gibi gerçekten üzgünüz. Bu oyunun hakkı geçen haftada, bu haftada en kötü puan ya da puanlar olması gerekiyordu. Ama bazen işte kalite, bitiricilik, son vuruş, bunlar gerçekten oyunu daha değerli kılabilecek o skor alma, o kaliteyi, o bitiriciliği gösteremediğinde oyun sadece güçlü bir oyun, oyun sadece güzel bir oyun olarak kalıyor. Dolayısıyla bizim bu oyunu puan ya da puanlarla almamız gerekiyordu. Çünkü ihtiyacımız var bunlara. Oyun adına çok mutluyuz ama bu oyunun karşılığında kazanamamak gerçekten beni ve oyuncularımı çok üzdü. Ama değiştirmek, geliştirmek ve yarışmak adına hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Kaybettiğimiz için üzgünüm. Evet, iyi akşamlar.